Sıla Hanım merhaba. Bugünkü seansımızda size daha önce bahsetmiş olduğum güvenli alan egzersizini yapacağız. Her canınız sıkıldığında veya olumsuz düşüncelerinizi hatırladığınızda kendinize iyi gelecek bir güvenli alan çalışması için beyninize ufak bir kaçamak yöntemini öğreteceğim. Şimdi sizden gözlerinizi kapatmanızı isteyeceğim. Kendinizi güvende ve sakin hissettiğiniz bir yer düşünmenizi istiyorum. Burası daha önceden bulunduğunuz gerçek ya da hayali bir yer veya bir durum olabilir. Bir sahilde ya da güzel bir ormanda olmak da olabilir. Nerede olmak isterdiniz?
Galiba bir sahildeyim. Uçsuz bucaksız bir deniz ve arka tarafım orman.
Güvenli yeri düşündüğünüzde şu anda neler görüyorsunuz etrafınızda? Ne duyuyorsunuz?
Sadelik. Sadece ben varım. Başka kimse yok. Ve su sesi.
Hı.
Dalgalar.
Bir deniz kenarındasınız. Dalgalar size eşlik ediyor. Peki burnunuza hangi kokular geliyor?
Sadece deniz kokusu alıyorum. Ama rahat nefes alıyorum. Ortamda ferah bir hava var.
Bu yerin teninizde hissettirdiği duyumlar neler oluyor? Isısı nasıl mesela oranın?
Ne çok sıcak, böyle ılık, ılıman bir hava var. Ve beni rahat hissettiriyor.
Ağzınızda bir tat fark ediyor musunuz? En son ne yemiş olabilirsiniz orada?
Sanırım daha böyle tropikal meyveler var.
Hı. Peki neler fark ediyorsunuz orada?
Denizin maviliğini görmek bana huzur veriyor. O kuş cıvıltılarını duymak beni iyi hissettiriyor dalgalarla beraber.
Hı hı.
Ve o esen rüzgarı hissetmek tenimde bana iyi geliyor.
Bu yeri düşündüğünüzde şu anda hangi duyguları hissediyorsunuz?
Huzurluyum.
Güzel. Peki bedeninizde neler fark ediyorsunuz?
Rahatım. Midem bulanmıyor.
Evet, çok güzel. Seansın başlangıcındaki o mide bulantınıza değindiğinizde şu an o güvenli yerinde mideniz bulanmıyor. Şimdi bu yeri düşünün ve bedeninizde bu güzel duyumları nerede hissettiğinize, o midenizdeki rahatlığa, kas gerginliğinin olmadığı, daha ferah, huzurlu olduğunuz, aynı zamanda duygularınıza da yoğunlaşın ve kendinizi bırakıp buradan keyif alın.